Arkadaşlar merhabalar. Bugün gerçekten en nefret ettiğim desteğiyle oynuyoruz. Yani Elektrodev gerçekten <laughs> diyorum ki Clash Royale'deki en nefret ettiğim kart. Yani kraliyet turnuvasında üç defa üst üste karşıma geldi. Kupada beş defa üst üste karşıma geliyor. Yani gerçekten inanılmaz anti, çok toksik bir kart Elektrodev. Ve bu desteğiyle e, Anka kuşunun çıkmasıyla tekrardan Elektrodev meta'ya girdi. İnanılmaz kullanım oranına sahip şu anda bu Elektrodev destesi. Umarım bir gün nerf yer diyelim. Ee, ancak küreselde de maalesef ki kullanılıyor. Biz de bir deneyelim dedik açıkçası. Maçlara geçelim. Evet, yine farklı bir hesaptayım arkadaşlar. Bende hesaplar <laughs> tükenmiyor biliyorsunuzdur. Evet, Arrow sıfır altı sıfır altı geldi. Ankaralı bir arkadaş muhtemelen. Evet, Altın Şövalye ile başlayalım. Şimdi Anka ile birlikte tabii Anka'da çok güçlü olduğu için tekrardan bu Elektrodev destesi kullanılmaya başlandı açıkçası. Şöyle arkadan bir dizelim. O şeyi alırsak çok iyi olur. Şöyle bir atacağım. Şöyle bombacıyı da atalım çünkü orada o tek atacak ona. Tamam. Şimdi rakibin kartlarını gördük. Yani Elektrodev'in ben gerçekten no skill olduğunu düşünüyorum. Çünkü Elektrodev'de aslında hani köprüden atıyorsun ve kendi kendine her şeyi halledebilen bir kart aslında. Ancak Golem öyle değil. Yani arkasını desteklemeniz lazım. Ee, iksir dengesini çok iyi yapmanız lazım. Çünkü sekiz iksir atıyorsunuz ve yavaş bir kart, kendi başına hiçbir şey yapamayan bir kart. Ancak Elektrodev öyle değil. Hani köprüden basıyorsun, elektriğiyle kendi kendine <laughs> hallediyor yani. Şöyle Anka'ya atalım bir arkasına. Bir yıldırım atacağım direkt. Ah, Felaket Kulesi'ni son anda gördüm. Ancak o çarpar. Aynen, çok iyi oldu. Evet, vuruyoruz yani. Bu arkadaşlar ya destenin mantığı bu. Köprüden elektrodevi basıyoruz. Yerine göre yıldırım, yerine göre kasırga. Anka zaten çok güçlü. Ve kulenin canı yarıya kadar düştü yani. Rakipte aynı zamanda fıçı var. Bu yüzden e, varelimizi de saklayalım. Dikkatli olalım. Şimdi elinde prensi e, ve yarasaları da var. Şöyle bir özelliği basalım bari. Güzel vurur o. Atmazsa bir şey. Çok güzel oldu. Altın Şövalye de güçlü. Altın Şövalye aslında zamanında bir nerf yemişti ama hani o kadar da fark etmedi aslında. Çünkü hala kullanılıyor. Özellikle Elektro Dev'de. Yani bu destede Anka tekrardan nerf yiyebilir diye düşünüyorum. Çünkü hala çok kullanılıyor. Dev iskelet mi? Neyse, Elektro Dev'i basalım hiç düşünmeden. Şöyle topu atalım bir. Evet, bu combo biraz bizim için sıkıntı. Evet, arkadan attı ama şöyle ana kuleyi açabilir miyiz? Umarım fail olmamıştır. Güzel. Orada o hasarı biraz yiyeceğiz. Evet, oraya hatta kaybettik. Şöyle bir yıldırım atalım.
Vurur muyuz? Tamam. Şöyle bir altın şövalye atıyorum. Buradan topu atalım. Şöyle arkadan Anka'yla destekleyip şöyle bir varil. Rakibin acaba büyüsü var mı? Onu da merak ediyorum. Şunu bir yapalım. Tamam. Oraya artık yıldırım kasırgayı alacağız. dokuz can kaldı. Ve büyün yok mu? Evet varmış. Son anda yani bir an arkadaşlar sevinmiştim. Rahat bir şekilde aldık diye ama. Tamam, sıkıntı yok. Rakibi şu an çözdük aslında. Şöyle arkadan ilk bir bombacıyla başlayalım. Buradan atak yapmak isteyebilir. Aynen. Şöyle yapalım. Şarjını orada şarjlanmasın daha doğrusu. Şöyle bir varil. Güzel. Rahat savunduk. Şöyle köprüden şey ortadan elektrodev atmayacağım. Çünkü e, yani iki kule birden vurduğu için rahat bir şekilde ölebiliyor. O yüzden biz soldan gidelim. Elimizde yıldırım da var. Bu arada bu desteği e, şeyle kullanan da var arkadaşlar. Yani depremle kullanan da var ama bilemiyorum yani isterseniz depremle de deneyebilirsiniz. Depremli versiyonuyla da oynayan birçok oyuncu var. Ancak genel olarak yıldırımlı versiyonu oynuyor, oynanıyor. O nasıl bir <laughs> felaket kulesiydi öyle? Yani hayatımda gördüğüm en ilginç felaket kuleleri arasında ilk beşe girer. Yalnız rakip felaket kulesine attığı için ben köprüden şu anda elektrodevi basacağım. Evet, elektrodev şu anda gidiyor. Şöyle güzel bir kasırga da şey e, özelliği de basalım daha doğrusu ve oraya aldık. Yani çok sinir bozucu bir kart gerçekten, hani oynadığım zaman kendi yaşadığım zorlukları hatırlıyorum. Çünkü elektrodeve karşı ya kulübeniz olacak, ya uzak menzilli iyi bir kartınız olacak ya da e, yakın menzilli sağlam hasar vuran bir kartınız olacak. Bende hiçbiri yok. Yani ne uzak menzilli bir kartım var, ne kulübem var. İksir toplayıcısını kulübeden saymayın. Ya elektrodeve çok zorlanıyorum gerçekten. Evet, ikinci rakibimizi de bulduk. Rick geldi. İtalyan bir oyuncu demek. İtalyanlar Clash Royale'deki en barzo üçüncü millet. Ee, bunu da hep söylerim. Avrupa'daki en barzo oyuncular İtalyanlar oluyor genelde. Kıvılcım'ı çok seviyorlar. Evet, iksir golemiymiş. Ee, Elektrodev zaten kendi başına her türlü savunuyor arkadaşlar. Yani buradan ben mesela şimdi Elektrodev böyle atacağım. Elektrodev orada kendi başına hallediyor. Yani bu kartın ne olduğu belli değil. Savunma kartı mı, atak kartı mı, ee, ne kart olduğu belli değil yani. Savunuyorsun, atak yapıyorsun. Her şeyi var bu destenin. Yani bir sınırı da yok. Ve çok büyük bir problem yani. Şöyle hemen özelliği falan basalım. Orada o şifacıyı alalım. Güzel. Orada o şifacıyı almasak sonra şeyiyle falan bayağı hani iyileştirmesiyle elit barbarlar bize bayağı bir sıkıntı çıkaracaktır.
Şimdi elektro ejderi rakibim var. O yüzden e, yıldırım yıldırımı iyi kullanmamız lazım. Eğer ki elektro ejderini alırsak sonrası rahat bir şekilde gelir. Şimdi tekrardan elektro devi basalım. Yani sınırsız elektro dev basıyoruz zaten. Hani gerçekten hani bekleme, iki kat iksire kadar savunma stratejisi, kule verme stratejisi, elektro devde hiçbiri yok. <laughs> Köprüden bas kuleye al mantığı var. Bu destedeki belki tek taktik kasırgaları bilmeniz olabilir. Ana kule açma taktikleri olabilir. Yani onun dışında spamla geç. Şimdi orada elektro dev bile tam olarak yetmeyecek. O yüzden bizim burada iyi savunma yapmamız lazım. Şöyle geliyorlar. Orada özelliği de bastım. Güzel. Fena değiliz şu an. İksir de aldık. İksirimiz olsa kesinlikle elektro devi köprüden basardım. İyi de vururduk aslında. Yıldırım atacağım. Çünkü orada hala güzel bir hatamız var. Altın Şövalye'nin de özelliğini bastım derken şifacıya da yıldırım attık. Eski bir yıldırım kullanıcısıyım arkadaşlar. Golem'i ilk kullandığım zaman da yıldırım da kullanıyordum. O yüzden yıldırıma aşinalığım vardır diyebilirim. Topu atalım tekrardan şöyle. Arkasında şöyle bombacıyla rahat bir şekilde destekleriz. Güzel. Okları attı. Fena değil. Bir tane vursun. Problem yok. Şimdi arkasına Anka'ya atıyorum. Elektro Ejder'e karşı şöyle güzel bir yıldırımı da attığım anda Anka'ya da attım. Bugün benim yıldırımlar gerçekten bayağı bir güzel. Orada Anka tekrardan çıkacak ama sorun yok. Elektro Dev şu anda kulede. Evet, bayağı vuruyoruz. Yani o kadar şey olmasına rağmen. Şimdi arkadaşlar Elektro Dev'le savunuyoruz. Bakın. Elektro Dev'i atıyoruz köprüden. Savunuyor. Sonra gidiyor kuleye vuruyor. Böyle garip ilginç bir kart yani. Altın Şövalye'yi de şöyle uçuralım. Arka bakın Elektro Dev'i de yürütüyoruz. Bu destede böyle cinlikler de yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere ikinci maçı da rahat bir şekilde kazandık. Yani Elektro Dev'le İksir Golem arkadaşlar birazcık şey oldu. Dinsizin hakkından imansızı gelir mantığı <laughs> vardır ya. Elektro Dev'le İksir Golem'i biraz ona benzedi bence. Hani dinsizin hakkından imansız geldi gibi oldu. Evet, ikinci galibiyetimizi de aldık. Evet, flaması bayağı ilginçmiş. Muhtemelen markette paralı satılan bir emoji. H H H H H. Evet, full H'leri basmış. Acaba ne amaçla yaptı yani? Neden böyle bir nick koyarsın ki? Garip. Evet. Şu an mezarlık gibi duruyor. Ee, tabii ki bununla birlikte kraliyet devi veya tazı da olabilir rakip. Ancak iskelet, evet, şok birliğini de açtı. Şu an kraliyet devi gibi duruyor. Özelliği şöyle basalım. Orada vuralım onlara. Güzel. Kraliyet devi gibi duruyor. Kraliyet devi ise biraz sıkıntı olabilir balıkçıdan dolayı ama bakalım. Bununla birlikte mezar taşı da var. Eşleşme anlamında bizim için zorlu bir maç olabilir. Evet, kraliyet devi.
Bombacı vurur musun? Bombacı biraz böyle şey gibi kaldı. Ee, bu arada evet orada şey yaptık. Ben de buradan gideceğim, mecburum. Yani madem rakip orayı aldı, bizim de burayı almamız lazım. Şöyle onlara vuralım. Elektrodev şu anda kulede. Evet, üç taca biraz vuracak ama e, yani o kadar üç taşlıkta olacağını sanmıyorum. Güzel. Orayı alırsak çok iyi olur. Lütfen orayı alalım. Elektrodev yap toksikliğini. Çarp elektrodev. Evet, bin seksen beşe kadar düşürdük. Alsak çok iyi olurdu. Şöyle bir ortalı anka atalım ilk başta. Dikkatli olalım çünkü üç taca atılan mezarlık çok tehlikelidir. Sıkıntı çıkarabilir. Ee, ne yapabiliriz? Bir yıldırım sallayalım ya oraya. Bence iş görür. Çünkü o ankaya da bir şey atacak orada. Yani o iki iksiri karşıladık şu an aynen. Kuleye bir de yıldırım vuruşu yaptık. Güzel oldu. Bir de varil atalım. Yani orayı almaya çalışıyorum şu an. Ne gelecek? Vurur muyuz? Güzel. Bir hazırlık yapıyor olabilir şu anda. Yani dikkatli olmak istiyorum. Aynen. Ben direkt köprüden basacağım arkadaşlar. Orada çok da şey yapmak istemiyorum. Hani bekletip rakibe de iksir biriktirmek falan da istemiyorum. Şöyle hemen güzel bir kasırga. Çok güzel. İnanılmaz. Yani altın şövalye gerçekten orada destan yazdı. Hemen şöyle hızlı hızlı eriteceğim arkadaşlar. Bakın böyle hemen hızlıdan atın, eritin onları. Özelliği basabilir. Aynen basacak. Bir an dedim varile arkaya atsam mı? Sonra muhtemelen dedim özelliği falan basacak mı? O yüzden burada biz bekletelim. Elektrodevi şöyle attım dediğim anda mezarlık bastı. Tamam. Elektrodev orada zaten o arkasındaki lanet olası elektrikleriyle <laughs> rahat bir şekilde durdurur hepsini. Güzel maçı çevirdik bence. Ortadan da girebiliriz. Altın şövalyeyi uçurma vakti geldi. Altın şövalye maraton turuna çıkıyor şu anda. Güzel de vurduk. Böyle altın şövalyeli kasırga hamleleri bu destenin nadir taktiklerinden bence. Ve buradan top atalım. Şu an kart döngümüz biraz sıkıntı. Bombacı çalış orada. Vur bombacı. Güzel. Yalnız hala maçın bizim için sıkıntılı tarafları var açıkçası. Yani evet, rakibin attığı mezarlık gerçekten çok garip. Yani normalde böyle mezarlıklar çok fazla olmaz. Şöyle uçuralım bunu. Şöyle ortaya atıp bir tane daha elektrodev atacağım. Altın şövalye tekrardan kuleye uçtu. Çok güzel oldu. Zaten kuleyi alabilmemizin sebebi de altın şövalyeydi. Şu anda da çok iş yaptı açıkçası. Şöyle hemen bir kasırga atıyorum. Bombacı da vuruyor orada. Alan hasarıyla hepsini güzel indiriyoruz. Elektrodeve güzel yol açıyoruz. Çok güzel bu arada. Bombacı oradaki goblinleri indirdi. Şok birliğini de indirdi. Şöyle tekrardan topu buradan atalım. Mezarlığa karşı e, her zaman burada bulunsun. Tekrardan altın şövalyeyi basıyorum. Yani rakibin kartları böyle çok yıldırımlık kartlar da değil. O yüzden tam olarak böyle yıldırımı da her zaman kullanamıyorum açıkçası.
Şöyle arkadan ben bir varil atacağım. O şok birlikleri biraz sıkıntı olabilir bizim için. Tamam, buradan Anka'ya atıyorum şu an. Burayı savunalım güzelce. Elektro devi bastım bu lanet olası kartı. Arkasına altın şövalyeyi de atıyorum. Şuradan bir bombacı atsam nasıl olur? Bence güzel olur. Şöyle de bir uçuralım. Ah, orada kötü oldu biraz. Orada biraz kötü oldu. Şöyle güzel bir kasırga. Tekrardan bir elektro dev basıyorum. Elektro devin vurması lazım. Elektro devin vurması lazım oraya. Kule canında gerideyiz şu an. Tamam. Şöyle spamladım şu an. Şöyle buradan bir elektro dev daha. Tamam. Oraya iksir harca, yıldırımı alırız çünkü. Tamam, şöyle arkadan bir yıldırım. Ee, bir de kasırga. Ve inanılmaz yani son saniyede gitti. Yani dediğim gibi mezarlık, e, mezarlıktan ziyade mezar taşı ve şok birliğinin olması biraz bizim için sıkıntılıydı. yüz otuz sekiz canla kaybettik. Güzel bir maçtı. Ancak eşleşme aslında rakipteydi. E, çünkü yani mezar taşı en başta, şok birliğinin olması, bizde yıldırım olması falan sıkıntıydı. Ancak fena bir maç da değildi. Evet, Judge Rayleigh geldi. Arby's klanından bol şans diyelim. Evet. Rakip maçı saldı. Durduralım. Evet, tüm şansımızı kullandık ve şu anda, e, beleş bir maç aldık. Umarım bir sonraki maçta inanılmaz büyük bir anti ile karşılaşmayız. Aslında tüm şanssızlığımızı da önceki rakipte kullanmıştık antilik oranında ama neyse. Evet, rakibimizi bulduk. Golem God geldi. Evet, Golem'le oynuyoruz. Golem. Yani Elektrodev çoğu zaman Golem'i alıyor. Ee, tabii rakibin, hani Golem'in diğer kartları da önemli. Mesela rakipte Mini Pekka varsa hani Mini Pekka birazcık Elektrodev için sıkıntı veya kulübeli bir, e, deste oynuyorsa Golem destesi, işte Golem mezar taşlı desteler var. Evet, buz büyücüsü ve varil attı. Yani evet. Şu anda kartlar bize mezarlığı gösteriyor aslında. Golem God diyor ama bakalım. Şöyle hatta biz bir uçuralım ya. O şeyi alalım orada. Yıldırım. Evet. Bu arada gerçekten, e, şey oynuyor. Böyle bir deste var. Tamam, o zaman şöyle güzel bir elektro dev atalım. Böyle bir de buradan bombacıyı da atıyorum. Arkasındaki bombayı almak için. Evet. Bu arada dedim yani rakipte, e, mini Pekka varsa biraz sıkıntı olabilir dedim. Rakipte de mini Pekka çıktı şu anda. Birazcık şanssızlığımız var.
Dikkatli olmamız lazım. Yıldırımı da var. Bizde Anka var. Evet. Yani nasıl yapabiliriz? Rakip böyle mini Pekka'sını elinden çıkardığı anda bizim böyle elektro devi falan döndürüp kazanmamız lazım. Yani o şekilde ancak tutab-, e, bir atak yakalayabiliriz. Şimdi şöyle arkadan bir anka atıyorum. Rakibin tarafından gitmiyorum çünkü oradan vurmuş durumda şu an. Yani o yüzden buradan gitmek daha mantıklı geliyor bana. Tamam, orada onlar, e, biraz birbirlerini yerken köprüden elektro devi basalım. Şöyle bombacıyı da atıyorum. Olabildiğince orada mini Pekka'ya sıkıntı çıkarmaya çalışalım. Güzel. Alalım o mini Pekka'yı. Çok fazla vuramadık. Yalnız rakip golemi attı şu anda. Ee, şöyle bir top atalım. Evet, dikkatli olmamız lazım. Anka'yı da atıyorum. Şöyle güzel bir yıldırım gider gibi. Tamam. Şöyle bir varil. Orada onları hiçbir şekilde çıkarmamamız lazım. Böyle acilen bir özellik basarsam çok iyi olur. Çok güzel oldu. Ee, buradan acilen bir kasırga atmam lazım. Çok vuracak yoksa. Güzel. Sağlam tuttuk. Çok sıkıntı bir eşleşme bizim için. Yani rakip böyle köprüden golem attığı anda şey, e, pardon şey attığı anda bizim buradan Anka ile şu an bastırmamız lazım arkadaşlar. Yıldırım falan da atabilir. Buradan iyice rakip için sıkıntı. Özelliği basmam lazım şu anda. Altın şövalye uç. Uç altın şövalye. Çok güzel. Tamam, oradan çok iksir harcadın sen şimdi. Biz buradan bomba, e, topla güzel bir savunma yakalamaya çalışalım. Şöyle güzel bir yıldırım atalım oraya. Güzel. Eğer ki bir şey atarsa ana kuleye falan da çekebiliriz bu arada. Tamam. Tamam, fena değil. Bombacı orada iyi bir çalışırsa güzel olur. Vuralım. Çok güzel. Rakip bu arada mini Pekka'sını harcadı. E, mini Pekka'yı saymamız lazım. Tam buradan giderim ben de. Yani oradan gidecek, gideceğim diye bir kural yok. Buradan da gidebiliriz. Çarp oradan. Çarp oradan. Vur bir tane bombacı ona. Güzel. Güzel. Çok iyi. Şöyle buradan bir bombacı atalım. Uçurabilir falan. O yüzden şöyle biraz daha ortalığa atmaya çalışıyorum. Evet. bin yedi yüz yetmiş bire kadar düşürdük. Şöyle buradan bir top atalım. Ardından köprüden yine elektro devi basıyorum arkadaşlar. Temel savunma kartımız zaten elektro devi bu destede biliyorsunuzdur. Çok güzel vurduk. Elektro devin biraz daha vurması lazım aslında.
Tamam. Şöyle bir e, anka atalım. Ardından şöyle bir elektro dev. Ardından güzel bir altın şövalye uçurması. Güzel. Anka da çıkacak tekrardan. Bizim biraz daha vurmamız lazım yalnız. Çünkü kule canında yine gerideyiz. Önceki maç gibi olmasını hiç istemiyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar altın şövalyeyi tekrardan attım. Güzel bir kasırga hamlesi yapalım şöyle altın şövalye ile. bin dört yüz elli yedi. Hala başa baş bir maç var. Bir tane daha anka attım. Bombacıyı da spamladım şu an. Elektrodev bir tane vurdu. Çok güzel oldu. Şimdi köprüden son bir elektrodev daha atacağım. Aslında süre yetmeyecek ama orada bir tane daha şey çıkacaktır. Çok güzel. Ee, ve maçımızı kazandık. Gerçekten çok zor bir maçtı bizim için. Ee, çünkü rakipte hani normalde daha rahat alınabilir golem ama rakipte mini pekka olması, bununla birlikte yıldırım olması ve uzak menzilli buz büyücüsünün olması bizim için biraz sıkıntıydı ama e, sonuç olarak galibiyetimizi aldık. dörtte üç yaptık arkadaşlar. Yani gerçekten çok kötü bir deste. Yani nefret ediyorum. Gerçekten nefret ediyorum. Ee, ancak bugün genel olarak iş yaptı diyebiliriz. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.